Haberin merkezi Değişim T V ekranlarından mutlu akşamlar değerli izleyenler. Hafta içi ana haber bülteni ile tekrardan sizlerle birlikteyiz. Şanlıurfa'nın Suruç ilçesinde kaçak olarak yapıldığı belirlenen otogalericiler sitesinin yıkımında gerginlik yaşandı. Yıkımı engellemek isteyenlere jandarma müdahale etti.
Olay, Suruç ilçesinin on bir Nisan Caddesi üzerinde yaşandı. Edinilen bilgiye göre, ilçe belediyesi, kaçak olarak tarım arazisi üzerine yapıldığını belirlediği kırk bir iş yerinin yıkımı kararını aldı. Otogaleri sitesi olarak faaliyet gösteren iş yerlerinin boşaltılmasını isteyen ekipler, bunun için yaklaşık bir ay süre tanıdı. Bazı esnafların iş yerini boşaltmaması üzerine on beş günde ek süre verildi. Ek sürenin tamamlanmasıyla birlikte bölgeye giden ekipler, esnaf tarafından engellenince jandarmaya haber verildi. Olay yerine giden jandarma ekipleri, kalabalığı yıkımın yapılacağı alandan çıkartmaya çalıştı. Yollara taş ve çöp konteynerları koyan kalabalık, ekiplerin girişini engellemek istedi. Bütün çabalara rağmen dağılmayan kalabalığa jandarma ekipleri müdahale etti. Tomalar kapatılan yolu açtıktan sonra kalabalığa su sıktı. Yaşanan olay nedeniyle bölgeye takviye komando ekipleri de sevk edildi.
Suriye sınırında yer alan Şanlıurfa'nın Ceylanpınar ilçesinde kolları sıvayan öğretmen ve idareciler yeni eğitim ve öğretim yılına sayılı günler kala okulu boyayıp öğrenciler için bahçe ve koridorları tuvalete çevirdi.
Yeni eğitim ve öğretim yılının başlamasına sayılı günler kala okullarda hazırlıklar tüm hızıyla devam ediyor. Suriye sınırında yer alan Şanlıurfa'nın Ceylanpınar ilçesinde de öğretmenler okulu pazartesi gününe yetiştirmek için hummalı bir şekilde çalışıyor. Okulun bahçesine yağlı boya ile çeşitli eğitici ve öğretici oyunlar çizen öğretmen ve idareciler, koridor duvarlarına da çizgi film karakterleri ile sayılar çizdi. Birkaç gün boyunca geç saatlere kadar çalışan öğretmenler, bugün çalışmalarını sonlandırıldı.
Biraz şunu nasıl açalım ya?
Bunu, e, burası daha koyu gri olacak.
Çalışmanın sonunda okul adeta sayı, çizgi film karakterleri ve öğretici şekillerin olduğu bir tuvale döndü.
Merak etme.
Hocam, zaten şey yapmışlar, getiriyorum, haberin olsun.
Ders saatinde sınıflarda öğretmenlerini dinleyerek geleceğe hazırlanacak olan öğrenciler, teneffüs saatlerinde ise bahçede hem oyun oynayabilecek hem de oynarken öğrenecek.
Şanlıurfa'da kadınların çocuklarıyla birlikte faydalandığı Eyyubiye Belediyesi Kadın Destek Merkezleri mesleki, kültürel ve sosyal faaliyetleriyle yüzlerce ailenin yüzünü güldürüyor.
Eyyubiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş'un, ilçede yaşayan dezavantajlı kesimlerden olan kadınlara yönelik pozitif ayrımcılık uygulamaları sayesinde faaliyetlerine devam eden Akabe, Yenice ve Şelale Kadın Destek Merkezlerinde, biçki dikiş, yöresel el sanatları, bilgisayar, birinci ve ikinci kademe okuma yazma, Kur'an-ı Kerim okuma ve temel dini bilgiler gibi kurslar düzenleniyor.
Kişinin üzerinden sorumluluk kalkan farzı
Sosyal hayatlarına bir fark katan kadınlar, buralarda hem yeni arkadaşlıklar ediniyor, hem de eğitim imkanı, psikolojik destek, sağlık ve aile planlaması gibi konularda bilgi sahibi oluyorlar.
Orayı da kes güzel.
Anneleriyle birlikte kadın destek merkezine gelen çocukların ana sınıfında kaliteli zaman geçirmesi sayesinde, kurslara katılan kadınların gözü de arkada kalmıyor. Güvenli bir ortamda eğitim imkanının sunulduğu Eyyubiye Belediyesi Kadın Destek Merkezlerindeki mesleki kurslara katılan kadınlar, Halk Eğitim Merkezi'nden sertifika alarak ekonomik hayata dahil olma ve istihdam fırsatlarına da kavuşuyor. Şimdiye kadar yüzlerce kadın öğrendikleri meslekler doğrultusunda kendi evlerinde kurdukları küçük atölyelerle ekonomik hayata katılırken, KOSGEB ve benzeri desteklere başvurarak kendi işyerlerini açarak istihdam alanı da oluşturdu.
yükleyemiyorsun. E, farz-ı kifaye de kişi kendi e, başka bir Müslüman yaptığı zaman kişinin üzerinden.
Şanlıurfa Milletvekili Mahmut Tanal, Ceylanpınar ilçesinde bulunan Şehit Polis Okan Acar İmam Hatip Ortaokulu'nda orta hasarlı olan okulun az hasarlıya çevrilmesine tepki gösterdi.
altı Şubat'ta meydana gelen Kahramanmaraş merkezli depremlerden sonra Şanlıurfa dahil on bir ilde birçok ev ve iş yeri hasar aldı.
İddiaya göre Şanlıurfa'nın Ceylanpınar ilçesi Özbek Mahallesi'nde bulunan Şehit Polis Okan Acar İmam Hatip Ortaokulu yaşanan depremlerden sonra oluşan çatlakları alçı ve boya ile boyayarak orta hasarlı olan okul az hasarlıya çevrildi. Cumhuriyet Halk Partisi, C H P Şanlıurfa Milletvekili Mahmut Tanal ise konuyu meclis gündemine taşıdı.
Karaköprü Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü tarafından yürütülen yol seferberliği kapsamında Atakent Mahallesi'nde deforme olan yollar sıcak asfalt serimiyle yenileniyor.
Karaköprü Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü tarafından ilçeye yeni yollar kazandırılırken, deforme olmuş ve ömrünü tamamlamış asfalt yollarda da yenileme çalışması yapılıyor. Karaköprü Belediye Başkanı Metin Baydilli tarafından verilen talimatta ilçede ömrünü tamamlamış, deforme olmuş tüm asfalt yolların yenilenmesi için ekipler çalışmaları yoğun bir şekilde sürdürüyor.
Atakent Mahallesi'nde deforme olmuş asfalt yolların bozulması nedeniyle yoldaki asfalt tamamen sökülerek altyapı çalışmalarının tamamlanmasının ardından sıcak asfalt serimi gerçekleştiriliyor. Mahalledeki çalışmalar devam ederken, kalan yolların kış öncesi tamamlanıp mahallede bozuk yol sıkıntısı kalmaması amaçlanıyor. Karaköprü Belediye Başkanı Metin Baydilli, vatandaşların kış aylarında sorun yaşamaması adına bozuk yolların yenilenmesi için yoğun bir çalışma gerçekleştirdiklerine değinerek, fen işleri ekiplerimiz ve yüklenici firma gerçekten ciddi bir çalışma seferberliği içerisine girdi.
Kahramanmaraş merkezli depremlerden etkilenen on bir ilden biri olan Malatya'da hasadı tamamlanan domatesler yüzlerce dönüm arazide kurutularak Avrupa'ya ihraç ediliyor.
Malatya'da son yıllarda ihracatıyla dikkati çeken kurutulmuş domateste sezonun son ürünleri tarlalardan toplanarak kurutulma işlemlerinin ardından Avrupa ülkelerine ihraç ediliyor. Akçadağ'da kayısıya alternatif ürün olarak yüzlerce dekarlık alanda yetiştirilerek kurutulduktan sonra ihraç edilen domatesler kent ekonomisine önemli bir katma değer sağlarken çiftçilerin ise yüzünü güldürüyor.
Benim adım Zilan. Ee, Şanlıurfa Siverek'ten geliyoruz buraya. Ee, bizim aile yani normalde iki, üç kardeşimle birlikte buraya çalışmaya geliyoruz. Ee, sabah beş buçukta kalkıyoruz. İşte e, kasa hesabı kesiyoruz domatesleri. Arkadaşlar topluyor, bize getiriyor. İşte bu şeylerin üzerine boşaltıyorlar. Biz de kesiyoruz. Hani sayılı kesiyoruz. Dört kardeşiz burada. Ee, yani kasa başı on liraya kesiyoruz.
Şanlıurfa'dan Malatya'ya domates hasadında çalışmak için geldiklerini belirten Zilan Taniş ile Mehmet Okelma aylık kazançlarının on beş bin Türk lirası olduğunu belirterek, yaklaşık beş ay domates hasadında çalıştıklarını söyledi.
Kalma Şanlıurfa Viranşehir'den geldik. Üç kardeşiz. Amcamgille geldik yani altı kişi toplam. Top, domates işine geldik. Dört aydır buradayız. Aylık gelirimiz on beş bin. Yani çapasını, ekimini, toplamasını biz yapıyoruz.
Bahçeden topluyoruz. Ondan sonra sermeye getiriyoruz. Sermeciler oradan kesim yapıyor. Tuzlanıyor. Tuzlandıktan sonra bir hafta yerde güneşte duruyor. Durduktan sonra
Evet değerli izleyenler, şimdi de Urfa Değişim Gazetesi ile bültenimize devam ediyorum. Bakalım bugün Urfa Değişim Gazetesi'nde hangi başlıklar var? Urfa Değişim Gazetesi'ne böyle bakacak olursak, Ekinci'den Urfalı vekillere sitem haberi yer alıyor. İkinci e, Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde, biliyorsunuz Siverek ilçesi il olmayı bekleyen bir ilçemiz. E, ve e, Sayın Ekinci de e, Siverek İl Yapma ve Kalkındırma Derneği Başkanı, aynı zamanda Siverek'teki sağlık sorununa e, sağlık sorununu ele almış. Sağlık sorununu, e, sağlık sistemindeki olan sorunları e, gün yüzüne çıkarak e, çıkararak e, vekillere seslenmiş. E, o manşete yer verilmiş. Meral Akşener açıkladı. Urfa için Fakı Babamı düşünülüyor haberi yer alıyor. Evet değerli izleyenler, biliyorsunuz artık bir yerel seçim arefesine gittik. E, ve bütün e, parti başkanları artık nereden aday gösterilecek de göster, gösterecekse e, bu sefer adaylarını belli etmeye başladı. Meral Akşener biliyorsunuz e, ittifaktaydı aynı zamanda, bu kez e, ittifakta olmayacağını, e, Ankara ve İstanbul başta olmak üzere bütün e, seksen bir ilde e, belediye başkanı adayını çıkaracağını söylemişti. Eski Urfalı bakan için T B M M'de tören düzenledi. Urfalı eski bakan Necmettin Cevheri için e, dün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde tören düzenlendi. E, Cumartesi, yani hafta sonunda Cuma, Cumartesi, Pazar günü de Şanlıurfa'da e, cenaze şeyi devam edilecek ve taziyelerini artık Şanlıurfa'dan da alacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan çiftçilere müjde haberi yer alıyor. Güneş kreminin D, D vitamini eksikliğine etkisi yok haberi yer alıyor. Durdurulan araçlarda çok sayıda uyuşturucu ele geçirildi haberine yer verilmiş. Malatya Adıyaman yolunda feci kaza. E, bu ailede Şanlıurfa'dan e, memleketleri Malatya'ya dönmek üzere yola koyulmuştu. Malatya ve Adıyaman karayolunda e, kaza yaparak ne yazık ki aynı aileden <clears throat> çok özür diliyorum. Aynı aileden oldukları tespit edilen dört kişi ise hayatını kaybetti. Şanlıurfa'da top, torbacı operasyonu sekiz gözaltı var. Kesinleşmiş hapis cezası bulunan şahıs yakalandı haberi. Mücahit Delioğlu olayında ise yeni gelişmeler var. Erkılınç, haber sitelerimiz dört ayda önemli başarılar elde etti haberleri yer alıyor. Evet değerli izleyenler, bugünlük de ana haber bültenimizin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşünceye dek hoşça kalın.